Bu yıl bölgemizde e, soğuklardan dolayı bayağı bir gecikme oldu. Hasat zamanı geriye attı. Ama bu sene maalesef Nisan ayında anca başlamak zorunda kaldık. E, üç sefer don olayı oldu. Enginarlar kendini toparladığı dönemde tekrardan soğuktan dolayı e, pert oldu. Ve Türkiye'nin e, çeşitli illerine, başta İstanbul, Ankara, Bursa, bu şekilde büyük illere, İzmir daha çok dolmalık tarzında. Şu anda hasatı yapılan enginar Bayrampaşa enginarı, mor enginar. E, Türkiye'nin en kaliteli enginarlarından birisidir. Çanaklık olarak tüketimi yapılır. Hasat zamanımızın gecikmesinden dolayı malın hepsini de kesemeyeceğiz. Çünkü sıcaklar basacak. otuz otuz beş derecenin üzerine çıktığı zaman enginardan hayır beklenmez. Enginar ne kadar su verseniz de e, sıkıntı yaşar.
Muğla'dan geliyorum. Ee, Türkiye'nin e, her yerine buradan alıp mesela enginarı ona göre gönderiyoruz. Ürün kalitesi çok güzel şu an. Yani şu anda e, enginar fiyatı gayet uygun.